Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. 8-14 Kasım arası geçerli indirimli ürünler, bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Doğuş markasının Rize çayları 1 kilo fiyatı 233 liradan 199 lira. Yayla markasının tane pirinçleri 2 kilo fiyatları ise 200 liradan 125 lira. Irmak markasının toz şekerleri 229 lira 50 kuruştan 209 lira 50 kuruş. Kent markasının ayçiçek yağları 5 litrelik fiyatı 489 lira 50 kuruştan 434 lira 50 kuruş. Marmara Birlik sele zeytinleri az tuzlu 900-800 gramlık fiyatı 240 liradan 190 lira. Nestle'nin kakao fındık kreması var. Fiyatları ise 359 liradan 229 lira. Doğuş markasının demlik poşet çayları yüzlü fiyatı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 225 liradan 109 lira. Nescafe Gold cam kavanozlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde 450 liradan 175 lira. Dardanel tonlar indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 339 liradan 159 lira. Torkubana'da miniki. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 320 liradan 179 lira. Bal parmak 250 gramlık 10 TL ve üzeri alışverişlerde 259 liradan 139 lira. Bref klozetler var. Üçlü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira 50 kuruş. Yumoş markasının yumuşatıcıları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 219 liradan 109 lira. Bingo'nun akıllı kapsülleri, bunlar da indirimde 60'lı olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 459 liradan 259 lira. Bingo'nun Selpak 8'li kağıt havlularda indirimde. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 199 liradan 99 lira 50 kuruş. Halley Marshmallow indirimde 87 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruş. Halley'in marshmallow'lu olanı karadutlu fiyatları 87 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruş. Paylaşmak biz kremlerde indirimde üçlü paket 60 liradan 48 lira.
Milka'nın çikolatalı badem karamelli çikolataları 265 liradan 99 lira. Kent markasının sos çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 129 liradan 99 lira 50 kuruş. 4 farklı çeşitleri var. Cif markasının krem temizleyicileri var. Şöyle iki farklı çeşitleri 104 liradan 65 lira. Mis markasının bulaşık deterjanları fiyatları ise 72 lira 50 kuruştan 52 lira 50 kuruş. Blendax şampuanlar farklı çeşitleri var. 149 liradan 105 liraya düşmüş. Pril markasının bulaşık deterjanları fiyatları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira. Bingo Mutlu Yuvam toz deterjanları da indirimde 239 liradan 119 liraya düşmüş. Of Çay Hazinem 204 liradan 175 lira. Gür Çay markasının Rize Harman çayları 139 lira 50 kuruştan 99 lira. Doğadan markasının Gizli Bahçe 165 liradan 99 lira 50 kuruş. Nescafe Gold kavanoz bardak hediyeli fiyatları 225 liradan 189 lira. Kahve Dünyası'nın kahve ve özel tasarım fincanları hediyesi 400 liradan 259 lira, dörtlü paket olarak satılıyor. Üstad markasının Türk kahvesi var. 79 lira 50 kuruştan 69 lira. Jagos markasının ikisi bir arada ve üçü bir arada kahveleri 135 liradan 69 lira 50 kuruş. Kenton markasının kabartma tozu ve vanilyaları indirimde 19 lira 50 kuruştan 16 lira. Hamur kabartma tozu 22 lira 50 kuruştan 19 lira. Kenton markasının pasta süs çeşitleri 64 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Tat markasının patlayan mısırları 62 liradan 42 lira 50 kuruş. Hasata markasının keten tohumları 35 liradan 24 lira 50 kuruş. Tat markasının dermason fasulyeleri 155 liradan 74 lira 50 kuruş. Tat markasının koçbaşı nohutları 123 liradan 74 lira 50 kuruş. Duru markasının pilavlık bulgurları 1 kilo 59 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş.
Yayla markasının Trakya baldo pirinçleri de indirimde 325 liradan 179 lira 50 kuruş. Yayla markasının uzun tane pirinçleri de indirimde 2 kilo 140 liradan 99 lira 50 kuruş. Hasata markasının basmati pirinçleri 2 kilo, fiyatları ise 275 liradan 175 lira. Hasata markasının börülceleri 500 gramlık 84 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Sırma markasının ayçiçek yağları da indirimde 5 litrelik 469 lira 50 kuruştan 429 lira 50 kuruş. Yurdum markasının ayçiçek yağları da indirimde 3 litrelik 329 lira 50 kuruştan 294 lira 50 kuruş. Bahçıvan markasının laktozsuz süzme peynirleri 166 liradan 99 lira 50 kuruş. Polonez dana pastırmalar fiyatları 119 liradan 79 lira. Altın Kılıç taze kaşar peynirleri tam yağlı 10 TL ve üzeri alışverişlerde 549 liradan 329 lira. Ahir markasının tam yağlı olgunlaştırılmış inek peynirleri 600 gramlık 189 liradan 169 lira. Ekici markasının tel peynirleri 200 gramlık 99 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. Ve çedar peynirleri var. Pınar markasının 125 liradan 99 lira. Kiri markasının kekikli tam yağlı taze beyaz peyniri 150 gramlık 85 liradan 49 lira 50 kuruş. Bahçıvan markasının hellim peynirleri de indirimde 225 gramlık 188 lira 50 kuruştan 99 lira 50 kuruş. Milk'ten tuzsuz tereyağları 500 gramlık 175 liradan 150 lira. Torku markasının tereyağları da indirimde 395 liradan 345 lira. Ahir markasının tam yağlı beyaz peynirleri 750 gram, pardon, evet 750 gramlık 155 liradan 129 lira. Ahir markasının tam yağlı beyaz peynir 750 gramlık 154 liradan 129 lira. Bahçıvan markasının dilimli tost peynirleri 1 kilo 429 liradan 289 lira. Besel markasının bitkisel kase margarinleri 65 liradan 45 lira. Abalı markasının 30'lu yumurtaları fiyatları 169 liradan 145 lira. Pınar Kido'nun meyveli sütleri kakaolu ve çilekliler indirimde. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş, 5 TL nakit iade hadi kartla.
Lifalif'in şöyle tuzlu kajun barlı fiyatları ise 27 lira 50 kuruştan 20 lira. Süper markasının yer fıstıklı protein barı 49 lira 50 kuruştan 37 lira. Ülker markasının petitör bisküvileri dörtlü paket olarak satılıyor. Fiyatları 99 liradan 65 lira. Ülker'in çiziviçleri dörtlü üçlü paket olarak satılıyor. 52 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Ülker markasının Choco Prens fiyatları 55 liradan 41 lira 50 kuruş. Nestle Damak Antep fıstıklı beyaz çikolata Nostalji 79 lira 75 kuruştan 49 lira. Ülker Çokonat fındıklı fiyatları 30 liradan 25 lira. Milka gofretleri 30 liradan 17 lira 50 kuruş. Dido gofretler 27 lira 19 liradan 50 kuruş. Vince markasının çikolata çeşitlerinde de indirim var. Bademli olan var. Fındıklı, bademli. Şöyle fındıklı, bütün fındıklı 75 liradan 55 lira. Bademli 52 liradan 46 lira 50 kuruş. Antep fıstıklı 65 liradan 49 lira 50 kuruş. Bitter çikolatalı 50 liradan 35 lira. Karamio var. Karamelli 40 liradan 32 lira. Albeni'lerde indirimde iki farklı çeşitleri var. Fiyatları 16 lira 50 kuruştan 13 lira. Rulo katlar Ülker markasının 60 liradan 48 lira. Lay's ve Ruffles'larda da ikili paketlerde 95 liradan 75 lira. Süper markasının nohut çipsleri 39 lira 50 kuruştan 30 lira. Öğütülmüş Hindistan cevizi 250 gramlık fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruş. Lavanta yağları 79 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Burcu markasının hazır aşureleri 45 liradan 36 lira 50 kuruş. Süper Fresh'in avantajlı paketleri mısır hediyeli konserve 279 liradan 159 lira. Calve'nin burger ve acı sosları indirimde 99 liradan 69 lira. Heinz markasının mayonez ketçapları da indirimde ikili olarak 120 liradan 90 lira. Tukaş markasının acılı ve acısız biber salçaları da indirimde. Fiyatları 150 liradan 140 lira. Fide markasının ton balıkları üçlü olarak satılıyor. 129 liradan 120 lira. Sarelle'nin ikili paketleri fiyatları 325 liradan 219 lira. Nugo Fisko birliklerde 165 liradan 99 lira 50 kuruş. Öncüler markasının kuşburnu marmelatları 90 liradan 70 lira.
Eti markasının yulaf ezmeleri fiyatları ise 75 lira 59 liradan. Eti markasının yulaf ezmeleri fiyatları 75 liradan 69 lira 50 kuruş. Nestle'nin tam tahıllı pirinç gevrekleri fiyatları 120 liradan 80 lira. Züber markasının yer fıstık ezmesi fiyatları 175 liradan 155 lira. Tork markasının kakaolu ve sade helvaları da indirimde 225 liradan 165 lira. Koska'nın tahin helvaları kakaolu ve sade olanlar 65 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Bingo markasının yumuşatıcıları 960 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 155 liradan 69 lira 50 kuruş. İki farklı çeşidi var. Omo sıvı deterjanlar renkliler için fiyatı 335 liradan 169 lira. Persil sıvı deterjan fiyatı 265 liradan 179 lira. Sleepy çocuk bezlerinde de indirim var. 155 liradan 85 lira. Persil'in derin temizleme renkliler için fiyatları 230 liradan 225 lira. Çiçeğin markasının ultra çamaşır suları hem limonlu hem çam kokulu 50 liradan 45 lira. Fa markasının rolları var. Şöyle deodorantlar 147 lira 50 kuruştan 88 lira 50 kuruş. Rexona'lar da aynı şekilde kadın ve erkekler için 219 liradan 129 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.